Değerli borsa ve yatırım severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Tradingview internet sitesi üzerinde bir grafikte nasıl bir kanal çizilir, nasıl bu kanal üzerinde destek ve direnç noktaları belirlenir, onu anlatmaya çalışacağım. Tradingview'de Bist100 hissesi üzerindeyiz ve Bist100 hissesi üzerinde ya da herhangi bir hisse üzerinde bir grafik çizmek için ilk başta grafiklere biraz göz aşinalığı kazanmamız gerekiyor. Bu işte hiç korkulacak ya da herhangi bir tedirginliğe düşecek bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Çok basitçe kendi çizimlerinizi yapabilir ve kendi trend kanalınız içerisindeki destek ve direnç noktalarına göre hareket ederek alım satımlarınızı kontrollü bir şekilde sağlayabilirsiniz. Bunun için bu hissenin analizi ne olur, bu hissenin gidişatı ne olur gibi sağda solda hiç kimseye paranızı kaptırmadan ya da başkalarının sözlerine itimat etmeden kendi stratejinizi kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir trend kanalı çizebilmek için arkadaşlar TradingView'deki çizim araçlarını kullanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz çizim araçlarında her türlü çizimi ve destek noktalarını belirleyebileceğiniz çizim araçlarından yararlanabilirsiniz. Şimdi bir hisse üzerinde, bir grafik üzerinde nasıl çizim yapılır? Ona geçelim isterseniz. Burada arkadaşlar çizim araçlarından trend çizgisi alt T'ymiş kısa yolu. Trend çizgisi tool'unu alarak gözüme kestirmiş olduğum bir noktada direkt çizgimi çizmek için o noktaya temas ettiriyorum arkadaşlar. Bir trend çizgisi ya da bir kanal çizgisi çizebilmeniz için çizginizin en az iki noktaya, başlangıç noktasında dahil iki noktaya temas etmesi gerekiyor arkadaşlar. Bizim bu trend çizgimiz 3 noktaya temas ediyor. Bunu da hemen şu şekilde gösterebiliriz. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü nokta olarak temaslarımızı sağladık arkadaşlar. Buraya 1 deyip, buraya 2 deyip, buraya da üçüncü temas noktası diyebiliriz. Üst kanalımızı çizdikten sonra arkadaşlar sırada bir kanalımızın alt tarafını oluşturma kısmında yine trend çizgisini alıyorum ve trend çizgisinde yapmam gereken şey neydi arkadaşlar? Yine bir uç nokta belirleyip trend çizgimi bir şekilde uzatabilmekte arkadaşlar. Ben burada nasıl bir çizim yapabilirim ona bakıyorum arkadaşlar. Hemen trendimin ilk noktasını, kanalın çizgimin alt kanalının ilk noktasını belirledim ve daha sonra çizgimi bir şekilde uzatıyorum arkadaşlar. Trend kanalım bu şekilde olmuş oldu. Yani benim takip ettiğim hisse şu şekilde trend kanalımın içinde bir dalgalanmayla devam ettiğini görüyorum arkadaşlar. İlerleyen eğitimlere tekrar göstereceğim. Bu örnekte bir yükselen üçgen çizmiş olduk. Buna da burada değinelim. Bu yükselen üçgenlerin ya da açılan üçgenlerin ya da üçgen formasyonlarını ileriki eğitimlerde tekrardan anlatacağım arkadaşlar. Burada başka nasıl bir kanal çizebilirdim? Örnek şöyle rengi değiştirerekten biraz daha belirgin olsun. Şurada aynı kanalı yatay bir şekilde de devam ettiğini vurgulamak için ilk noktamı belirleyip tekrar temas noktalarımdan böyle bir yatay kanalda çizebildim arkadaşlar. Burada çizmiş olduğum alt kanal benim destek noktalarım olacaktı. Burada da görmüş olduğunuz gibi aynı trend kanalı içerisinde yine birinci nokta, ikinci noktaydı o. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü nokta olarak trend çizgimi belirlemiş oldum arkadaşlar. Burada çizmiş olduğum kanal içerisindeki hareketleri şöyle yorumlayabiliriz. Grafiğim eğer bu çizmiş olduğum kırmızı noktaya temas etseydi ya da şuradan şöyle bir iniş sağlasaydı buradan destek alarak tekrar yukarıya çıkabilirdi veya bu desteği kırarak tekrardan aşağı yönlü bir hareket sergileyebilirdi arkadaşlar. Burada ne anlama geliyor? Çizmiş olduğum grafik hemen benim burada pozisyon alıp bir şekilde bu hisseden çıkmam gerekiyordu. Ya da bir alarm mekanizması kurup hisse buraya düştüğü zaman buradan direkt çıkışımı sağlayabilirdim arkadaşlar. Aynı şekilde trendimin üst kanalında görmüş olduğunuz gibi örnekte olduğu gibi mesela benim buradaki noktamda bir kırılma söz konusu olmuş ve tekrar desteği direnci destek olarak algılayıp ve bu direnci de tekrardan kırdığı için yeniden bir yükselme sağladığını görebiliyorum. Şöyle gösterebiliriz. Yeniden oynat butonuna basarak. Mesela ben şurada kanalımı çizmiş olayım. Bugün kanalımı çizmiş olayım. Bu şekilde takip edebilirim gün gün bir hissemin nereye gittiğini. Bakın burada kırdı, artık ben burada pozisyon alabilirim diyebilirsiniz. Ya da tekrardan geldiği zaman hemen durduralım. Burada bu pozisyondan tekrardan çıkabilirim diyebilirdiniz. Burada benim çizmiş olduğum üst direnç noktası trend kırıldıktan sonra, yani direnç kırıldıktan sonra arkadaşlar tekrardan bir destek noktası haline gelebilir. Örnekte olduğu gibi. Tekrar oynatalım. Bakın kırıldı ve aşağı doğru gitti. Hemen çizmiş olduğum alt bardan tekrardan, yani destek noktasından destek aldı ve bu sefer üst direnç noktasını yine kırıp ve yukarı doğru bir yönlü bir hareket sergilemiş oldu arkadaşlar. Artık burada istediğiniz pozisyonu alabilirsiniz anlamına geliyor.
Şunu hemen kapatalım arkadaşlar. Tekrar grafiğimizin eski haline geri dönelim. Burada trend kırdıktan sonra artık ikinci bir kanalınızı çizebilirsiniz. Burada da mavi bir renk kullanalım örnek. Burada da mesela bir kanal var, görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Azıcık göz aşinalığı da gerekiyor. Şöyle bir çizim sağlayabiliriz değil mi? Bu da artık bir trend kanalı anlamına geliyor. Hemen tekrardan kanalımızı çizelim. Çizim aracını alıyoruz. İlk noktamızı belirledik ve daha sonra çizgimizi diğer temas noktalarına değdire değdire ilerliyoruz arkadaşlar. Tam temas etmesi önemli değil. Biraz istisnai durumlar olabilir. Burada benim birinci noktam, burası ikinci noktam oldu ve burası da üçüncü noktam oldu. Şimdi kanalımın alt kısmını belirleyeceğim. Burada yeniden çizmek yerine aynı trend kanalını klonla deyip buradaki çizgimi tekrardan alabilirim arkadaşlar. Alt kanal olarak da burayı belirliyorum. Bakın yine temasımı sağladım ve benim artık hissem şu şekilde bir yukarı yönlü bir trend kanalı, yani yükselen bir kanal haline gelmiş olduğunu görebiliyorum. Artık burada yine az önce de bahsetmiş olduğum gibi burası benim yatay için kullanalım. Burası benim destek noktam oldu. Ve aynı şekilde bu trend kanalının en üst noktası da arkadaşlar benim direnç noktam olmuş oldu. Yani bu aşağı yönlü doğru kırılırsa bir direnç kırılması, buradan yukarı yönlü bir kırılırsa da pardon destek kırılması, çok özür dilerim arkadaşlar. Desteği kırıp aşağı inmesi yani zarar anlamına geliyor. Yukarı yönlü direncin kırılması ise pozisyon alabileceğiniz ya da kar edebileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Burada başka türlü destek, yani trend kanalı içerisinde de bir destek ya da direnç noktaları oluşturabilirsiniz. Benim uyguladığım yöntem genelde şu şekilde arkadaşlar. Genelde aylık bazda baktığım zaman şöyle grafiğimizi, çizimlerimizi tekrar kaldıralım. Aylık bazda baktığım zaman arkadaşlar bir ışın sayesinde yatay çizgiyle bunun geldiği en üst noktayı ben bir direnç seviyesi olarak belirliyorum. Ve daha sonra en alt seviyedeki ya da aylık bazda kanalımın yani bir direnç noktası, destek noktası belirlemek için de en geldiği aşağı kısma bir çizgi daha koyarak bunun bu kanal arasında gidip gelmesini ya da burayı kırdığı anda düşmesini ya da haftalık bazda, günlük bazda alırsak da zaten çizgilerim görülecektir arkadaşlar. Bu şekilde de bir trend kanalı kendim oluşturabiliyorum.
Ama en çok kullandığım yöntem kendi trend kanalımı çizip siz de aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Az önce yapmış olduğum gibi yine trend çizgimi alıyorum. Trend kanalımın temaslarını değdiriyorum ve alt noktamı belirliyorum. Trend kanalımın alt noktasını belirledikten sonra bakın ille de burada bu çizgiye değdirmek değil, bu çizginin ya en son kapanış noktasına da değdirebilirsiniz. Çünkü o oradan bir destek aldığını, denediğini gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde bir trend kanalı çizip takip edebilirsiniz. Aynı trend kanalı içerisinde yatay ışınlarımı ya da girip pozisyona girip pozisyondan çıkabileceğim kısımları da belirliyorum arkadaşlar. Bu benim destek noktam oldu. Yine bir yatay ışınla hemen daha doğrusu zaten yapmışım. Şöyle biraz da üstten çizeyim. Bu da benim, biraz rengini değiştireyim arkadaşlar. Bu da benim <clears throat> direnç noktam oldu. Bu şekilde hissemin hareketlerine göre ya da BIST 100'ün hareketlerine göre pozisyon alıp nerede pozisyona gireceğimi ya da nereden pozisyondan çıkacağımı kendim belirleyebiliyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim. Videonun altına sormak istediğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter hesabımdan, Lot Trader Twitter hesabımdan da bana görüşlerinizi ya da sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bol kazançlı günler sizlerin olsun. İyi akşamlar.